Bugün Ahmet Emmioğlu ile bakalım nereleri gezeceğiz. Hedefsiz bir şekilde yol bizi gez götürecek nereye istersek.
Önümüzde üç beş de sığır olurdu giderdi şey.
Ha, evet.
Değil mi? <laughs> Keşke giderdi.
Geçmişi keşeye gider gibi azığımızı aldık.
Evet.
Hangi taşın dibinde çay içeriz bakalım. Armut'u tanıdın mı?
Tanıdım. Bu armut.
Yolun en kenarındaydı değil mi?
Evet, meşhur armut. Ama olmamıştır da değil mi?
Daha olmaz.
Serttir.
Buradan geçip de almayan yoktur herhalde olunca değil mi?
Yok.
Epey yol kat etmişiz.
Bak gelen de var arkamda Kadir mi Ali mi?
Sabahın güzel yeşilliğiyle yola devam edelim.
Ali değil mi şu? Erkenden şey çıkmış.
Herhalde ki Kekikçi Ali o da. Demek ki sadece yolda yürüyen biz değiliz yani.
Evet.
Ahmet Emmioğlu'yla devam. Kurudere'ye geldik. Ne görüyorsun diye sorduğum zaman burada inekleri görüyorum, arkadaşlarımı görüyorum diyor. Değil mi?
Ee, şeyle şey önerdik. Kılıç kalkan.
Ha.
Şu kesmede şeylerden. Belki on beş yirmi tane arkadaşlar. Daha doğrusu hep derim ben. İnekten çok adam vardık. <laughs> Bir de orletler böyle dikerdik.
<laughs>
Taş atar kırardık. Ya.
Peki öğlen, öğlen ne yerdiniz?
Ekmeği.
Ha, değil mi?
<laughs> İnce ekmekle yağla kızartıyorum.
Nasıl yapılıyor?
Tamam. Şey karıştırıyorum işte. Öğme.
Kahvaltı bu.
Kahvaltı bu. Bir de yoğurt olmazsa olmaz.
Evet. Ha.
Ekşimiş zeytin, domates.
Değil mi? Evet.
Hafif böyle şeyini kaybetmiş domates. Ama onlar da olmaz canım yazın şeyinde belki.
Evet.
Ama ekmeği ömesi fix.
Beri göğelek tutan dedikleri bir hayvan var. O geldiği zaman hiçbir şeyi görmez. Fırtına gibi koşar.
Evet, kuyruğu böyle yuvarlak hale getirdi mi?
Ha, kuyruğu yukarı kaldırır. O zaman kaçacaksın oradan.
Bir de enteresan birini ısırıyordur belki.
Ha. Ama hepsi panik yapıyor değil mi?
Bilemedim ikisini. Ama hepsi panik yapıp kaçıyor.
Aslında bizdeki kışınki bu pandemi dönemindeki hastalık gibi değil mi?
He.
Herkes pimpiriklendiği gibi.
Evet.
Kurudere'de durum bu. İleride belki buranın ismini unuturlarsa gençlere bir şey olsun. Gerçi her gün gelip geçtiği için unutmazlar belki ama.
Bazen öyle yapıyorlar ya. Eski siyah beyaz resimlerde var.
O diyor ki çocukken dibinde oturduğumuz armut ve ladin ağacını ziyaret edelim. Acaba o çay demlediğimiz ocaklar duruyor mu diye oraya gidiyor.
Ben buraya pek fazla çıkmazdım. Yukarılardan geçerdim. Davarla da. Ama köşk gibi yerler duruyor.
Duruyor. Evet evet.
Ocaklık duruyor. Bak. Şu.
Duruyor. Köylülerin şeyi burası.
Ama epey ateş yakan olmamış. Uzun zamandır gördüğünüz kadarıyla. Bak şuralar falan kara değil yani. Değil mi?
Tabii tabii çay burada demliyor. Ya şu tarafında.
He.
Mesela şu şeyler ama orada şeyde. Tabii genelde oturmak bak.
He.
İnekleri oradan görüyorsun. Şu tarafı görüyorsun bak, görüyor musun?
Evet, iki tarafta da inekler görülüyor diyor.
Tabii şeye gidince yalar.
Hmm.
Hatta su içerler, şurada yatarlar ederlerdi. Buralarda. Şu ileride gibi.
Heh, ocaklık duruyor diye.
Yok yok duruyor. Şey değişmemiş ya.
Demek ki şey devam ediyor ama kimse yakmamış.
Evet.
Ocaklık duruyor.
Ya bura en son
Şimdi kaç yıl geriye gitmiş olduk burayla? En az
burayla otuz beş yani otuz, otuz o civarlara gittik.
otuz otuz beş sene geri gitmiş olduk. He? Aynı şekilde. Arkadaşların kimlerdi? Onlara da kulaklarını çınlatalım da
Ya belki bizim ismini unuttuklarımız olur. Ya hatırlan ama Ziya, Münip Mustafa, Adem, Ali Yılmaz beraber de gelmiştir.
hatırladıklarını diyelim. Hmm.
Başka o dönemlerde da ineklerle burası alırlardı. Herkes bir iki ineğini alıyor.
E,
Eşek, pek eşek güdülmezdi de. İnekleri de oradan köyden salıyorlar. Ben seksen yedide ayrıldım okuldan ya.
hmm.
O zaman özellikle yani seksen yedi o yıllarda herkes ineğini kendi güdüyordu. Bu keşik dönemine kadar.
Evet.
Şimdi çoğunu unuttum ama ya.
Burası Kızsindi dediğimiz bölgeydi.
Şimdi taş şurası bir taşlar değil mi?
Orası da Sağırtaş.
Yok sarı taş değil değil mi? Kızsın diye.
Yok işte burasıydı. Burada taş kalmadı.
Bura.
He, evet.
Yok ileride bir taşlar var daha.
O Sağırtaş var orada.
Sarı taş var.
Hmm.
Çıkardık ya tepesine. Bir daha dene, deneyelim.
Ha, evet. O Sağırtaş onun adı.
Bir daha deneyelim. Çıktım sen yakına.
Ve çıkalım. O zamandan beri hiç çıkmadım. Deneyelim.
<laughs> Bakalım çıkabilecek miyiz ama zor çıkıyorduk.
Evet inşallah. Şu ileriden inebiliriz. Tabi buradan dolanmayalım.
Tamam.
Evet bir deneyelim bakalım. Merak ettim.
O zaman oraya çıkmak biraz dar bir meseleydi yani.
Evet. Orayla ilgili bir ebem bana şey anlatmıştı. Yani efsane gibi geliyor da işte adamın birisi yayladan geliyormuş.
Hmm.
Yörüğün birisi. Çobanın birisi de buradan bakıyormuş. Kurtlar çevirmiş. Adam oraya çıkmış. Etrafında kurtlar epey beklemiş. üç dört saat. Sonra diyor gökten diyor beyaz bir şey düştü diyor. Düşmüş diyor.
Hmm. He.
Ondan sonra kurtlar onu yiyince dağıldı.
Tamam.
Adam sonra inmiş aşağıya. Küçük parçası kalmış. Bir de ondan bir de o tadına bakar. Böyle helva gibi, şeker gibi bir şey.
Sonra adam onu yemiş, üç dört gün hiç yemek yemeden durmuş diye anlatırdı rahmetli ebem.
Evet. Şey de var.
Artık ne deriz?
Musa Aleyhisselam kavminin e, bıldırcın eti de kudret, kudret helvası var.
Ha, kudret helvasına benziyor aslında değil mi?
Tabii yani hikayenin şeyi o gibi.
Evet.
Çünkü onlar da o kavmi de gökten belli sofra iniyor. Yani kudret helvası, bıldırcın eti.
Evet.
Bunlar sıkılmışlar. Ayetlerde geçer zaten.
Ha, doğru doğru aynen.
Hı, sıkılmışlar artık biz de soğan, sarımsak, bakliyat vesaire bir şeyler olsun. Tabi Allah'ın o nimetinden yüz çevirip artık Allah bir nevi kahrediyor yani.
Evet.
O şey veriyor. <clears throat>
Doğru, oradaki şeye benziyor değil mi? Kudret helvasına benziyor, doğru.
Orada aynı he, dediğim gibi şehir efsanesi de olabilir. Olma, olmamasına gerektirecek bir durum da yok.
Ama ee, ha aynen ört, örtüşüyor onunla.
Allah'ın izniyle olabilir.
Doğru.
Ya eskiden hatırlar mısın? Küçükken.
Kardeşe doğru geldik.
Geri düşmüyorsun değil mi sonra?
Yok. En azından biz de bir kırk yıl öncesine gidelim. Deneyelim bakalım çıkabilecek miyiz?
Sığır gütmeye geldiğimiz zaman tüm arkadaşların ağzında üç aşağı beş yukarı bunlar olurdu. Buna da yoğurt falan katıldı. O ayrana dönürdü zaten. Buraya gelinceye kadar. Ve şöyle bir adet vardı. Genelde de hep nişana dikilir. Taşta, sapanla neyse kırılırdı. Kim kırdıysa da o artık o günün kahramanı gibi bir şey olurdu. Birincisi vesaire. O zamanlar bir de bir e, Pınar şu bir buçuk iki litrelik şeyler var. Plastikten. Rahmetli anam herhalde Afyon'dan olsa gerek getirmişler babamla. Tabi o zamanlar bilmiyoruz biz o şeyleri, görmedik. iki üç malumuz var. Biz de geliyoruz arkadaşlarla. Ben onu gördüm. Anama dedim ki ana bunu ben götüreyim. Su falan katarız. Anam da oğlum siz bunu kırarsınız. Çünkü bu sistemi onlar da biliyor. Dedim ana ben buna sahip çıkarım, kırmam. Getiririm. Netekim aldık biz de onu aza koyduk. Ve beklenen an geldi ama ben tetikteyim. Onu kırdırtmak istemiyorum. Onu saklıyorum ama şimdi çocukluk da var. E sen de atıyorsun taş adamın orlet şeyine, e, kavanozuna.
Kavanozuna.
Bizim onu biri gördü arkadaşlardan. Şimdi isimleri şey unuttum. Birçok arkadaşımız vardı. Şu isim isim saya unuttuğumuz olur. Neticede onu da diktik nişana. O da kırıldı yani. Parçalandı. İkindin eve vardık. <laughs> Rahmetli anamın sorduğu şu oldu. <laughs> Küçük çocuğa. Şimdi düşünebiliyor musun? İnek var, tosun var. Onları sormuyor. <laughs> O şişeyi soruyor. Plastik şey. İşte bir buçuk iki litrelik. O da dedi, kırıldı. Öyle deyince anam dedi kaybol. Birkaç gün rahmetli <laughs> yanık dedemin oraya gittim ya. Şimdi hakikaten ne kadar değerliymiş. Şimdi hiçbir anlamı kalmadı işte.
Değil mi?
Bakalım o zamanlarda kıra ederdik ama o zaman da pek iyi nişancı değildim ben. Şimdi hiç atamaz oldum. Mesela çevrede zarar vermemek gerekir ama kırıklarla bilmem neylerle.
Hmm.
Değil mi?
Evet, o zaman vermeyelim. Orada, olduğu yerde kalsın.
O zaman biz vermeyelim. Buna da örnek de olmayalım.
Evet, doğru.
Güneş ışığının zarar vermeyeceği bir yere tekrar koyalım biz bunu.
Doğru.
O eskide kalsın.
Aynen doğru, öyle yapalım. Evet, oraya sakladık diye. Yani yaklaşık olarak kaç metredir bu? Bir on beş yirmi metre. Ama biraz tırmanması zor.
Doğrusu. Bizim yolumuz da kapanmış ama şuradan tırmanıyorduk. Karamuklar kapatmış. Ama yine de ben bir deneyeceğim dostum.
Bak burada bir şey var.
Ayakkabılara dikkat et. Sonra gayret eşliğinde düşmeyelim.
Durmadım.
Şu sol tarafta, sol tarafa bak. Bak bak, elini yukarı kat. Tam başın olduğu yerde. Ha, o da olur. Ha. Tamam. Acele etme, sakin. Oo, bravo. Bravo. Daha hala çocukluğun devam ediyor dostum.
<laughs> Çıktım.
Vallahi çok güzel. Bravo.
Oh. Çıkabileceğim.
Ee, çıkacağım. Sen çıktın, bir de ben çıkayım bakalım. Bismillah.
Hadi bakalım oğlum. Şöyle adım adım izliyoruz seni.
Karamuklar buraları doldurmuş. Gerçekten iyi çıkmışsın ya. Bismillah. Çıkması sorun değil de burası sanırım inmesi biraz sorun.
Onu ben de düşünmeye başladım da. Cenab-ı Allah'ın izniyle inşallah.
Sonra kalıp da itfaiyeyi çağırmasınlar.
<laughs> Telefon da çekmez. <laughs> Buradan bağırırız artık.
Ama sağırdaş değil, duymaz derler.
Maşallah. Maşallah. Gayet güzel bir şekilde çıktın.
Ama inme işte biraz tedirgin olabilir. Şurada bir selfie çekinelim gari. Gelip geçene teşekkür ederim. otuz beş yıl sonra Sağırdaş'ın üstündeyiz. Bu bizim için çok şey ifade ediyor gerçekten.
Evet. Yani hala hala çıkabilmek de çok güzel.
Heh. Evet.
İnşallah inerken inişinde sağ salim ineriz.
Sorunsuz inersek o zaman tamam.
İnersek aşağıda biraz daha güzel yorum yapabiliriz.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Evet, doğru. Evet, inmesi biraz zor oldu.
Ama
Zor olunca videoya çekemedik. Çünkü kendi derdimize düştük, öyle diyelim yani.
ama karanlık olmasaymış daha şey alanı, bu şey alanı daralmış.
Evet, karamuk olmasa sorun değildi tabii. Evet, tırmanma alanı.
Tırmanma ve iniş alanı daralmış.
Şimdi yolumuza devam edelim.
Ama hamdolsun.
Yalnız burada benim eskiden görmediğim şu kara ağaç var.
Hamdolsun.
Normalde süs ağacı olarak kullanılıyor ama bizim bu dağlarda bitiyor. Özellikle oğlaklar ve keçiler çok seviyor. Şimdi yola devam. Evet. Develdüğüne geldik.
Bir saati geçti.
Ama
Tabii yolu saparak gezerek gittik.
zaten on beş dakika Sağırtaş'ta herhalde.
Evet.
Çıktı.
Şimdi bu soldan eski eşek yolundan Dural dayının oraya çıkacağız.
Bak.
Oradan Erikli'ye doğru.
Şu rüzgar sesini diyeceğim araba. İleride, ileriden şeyini.
Değil mi? Evet.
Arabada bu ses duyamıyorum işte şeyini.
Heh. Kuşların sesini değil mi?
Kuşların sesini.
Rüzgarın sesini duyuyorsun.
Yani ya, onu tam hissedemiyorum. Yani şimdi bizim çocukluğumuz
Hararla eşekle diyor. Buradan çok devam ettik diyor.
böyle yabayla davuldu vurur.
Heh. Ama diyor yol kalmamış diyor Emmoğlu.
Hatırlarsın değil mi? Bu, bu, Dedenler vardı.
Tabi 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 tabi.
Bilmem ne falan bak.
Bir de şu delik taşları çok severdik gayri.
He.
Değil mi? Şöyle. <laughs>
Bura artık taş misal bir şey.
Alır mutlaka bir yere takıyorduk.
Bu biz de bunu takalım o zaman.
Ladine bilmem neye. <laughs> Çocukluğumuzu hatırlayalım, devam ediyoruz.
<laughs> Bura, bura gelip geçme olmamış gibi bir hali var ama uzun zamandır ya.
Tabi canım, yürünmemiş.
Sadece böyle bir akmış gibi.
Bunu yerine takalım. Belki yıllar sonra buradan geçersek o taşı orada görürüz diyor.
Evet. Belki olur ya.
Evet.
Zaman su gibi geçiyor.
Aynen.
Şimdi hamdolsun Allah sağlıklı çıkmayı nasip etti.
İnşallah.
İleride belki dibine kadar varmayın.
Heh.
Ve bir gün olacak ancak şöyle görmeyin.
Heh. Değil mi?
Yaşın ve sağlığın durumuna göre. Allah sağlık sıhhat versin.
Doğru. Buradan su buldular. Şöyle şu aşağıya çeşme oluşturuyorlar. Biliyorsun ilerideki çok uzaktan gelen o su olmasa burası da hiçbir su yoktu. Bir tek ileride Mahmud'un sarıncı vardı.
Onu orada.
Yaylacılar orada içirdi o birikmiş sudan yani.
Sarımsak.
Evet. Selamünaleyküm. Duralı dayı var mı? Biraz sohbet edelim. Biz yine Erikli'nin tepesinde şey yaparız. Kahvaltımızı yapabiliriz.
Hı hı. Herifler hiç çıkmadım herhalde.
Kolay gelsin. Ne yapalım?
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Daha kur kurbanı yeni mi keseceksin?
Yok ya. Bir tane oğlak hastalandıydı da.
Ha neden neden diye söylüyorsun. Anladım. Tamam. Tamam tamam kızma bize.
Ha. Ha yenmez değil mi?
<laughs>
Yok biz Harun'la geleceğimiz belliydi de. Bir de dün Celil dayı gibi direkt oturmaya gittik oraya. Dedim nasıl olsa biz yarın Harun'la gelecektik buraya. Uğrarız.
Vallahi bulduk mu tamam burada.
Buraların ardı şu.
Evet.
İşte oturuyor yerin dibinde babamla falan, babamla falan geldim de şey diyor da.
Ha.
Duralı dayı! Derviş şeyi gibi değil mi? Derviş yatağı gibi bak.
Hakikaten.
Bildiğin derviş yatağı. Bir ibriği
Dünyanın şeyi ya.
lokum götürüyor herhalde.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Neyin ya? Kırmızı kırmızı lokumlar var, alalım mı demiş adam.
Al al.
<laughs> Dur bir tane lokum yiyormuş ama.
Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Hoş bulduk.
Hani bisküvisi yok ama.
Hı?
Bisküvisi niye yok?
Bunu Harun getirmiş. Harun. <laughs> Daha inanmadım ben Harun'u.
Dural dayı beni bilebildin mi?
Sakal makala varmış.
Kulak da ağırlığı herhalde.
Bir sor bakayım bilebilecek mi?
Bilemezdi. Beni bilebildin mi?
Sen kimsin?
Dur bakalım.
Çocuklar diyorum burada mı doğdular?
Orasını sorma.
Öyle mi? Tamam.
Beş de bizim var. Yemin ederim şu eşeğin ardında yatırlardı.
Ya.
Anaları bağırıyormuş. Kalabalık etmen, rahatsız etmen. Biz yaylada yatacağız diye. Çıkarlar gelirlerdi.
Burada yedi kişi kaldınız yani.
Yoho.
Üç tane kaymakam mı ziyaret etti seni?
He, birine kaval çalıverdim.
He. Canım şu kavalı yine bir çalalım da burada duralım. E, kavalı çalmazsan olmaz.
Yok ki.
Dur.
Dur dayım şöyle bir şey çekeyim.
Bu.
Hadi görüşürüz, hoşça kal. Biz yola devam edeceğiz.
Sağ olun, sağ olun.
Şuradan Arpalık'a doğru devam edelim.
Çok yaşa, çok yaşa. Sen anasıyla.
Dural dayıyla buradan vedalaştık. Şuradan arılara bakarak gideceğiz. Bir arpalıktan su dolduracağız. Arpalık kuyusundan. Oradan Erikli Tepesi'ne.
Peki.
İşte Cellobası burası.
Yok cello bas.
Evet, meşhur Arpalık bu işte. O şeyi dönen şeyi gördün mü?
Bak bak.
Domuz kaçıran arılar burada.
Karakovan.
Buradan millet gelip geçiyor herhalde ya. Değil mi?
Şu arının birisi şeydi herhalde, başa topalı. Vallahi sağ olsunlar, herkes çay yemek teklif etti ama biz kendi keyfimizden yapacağımız için kimseye bir şey demedik. Ama Allah razı olsun, herkes davet etti doğrusu. Yolda gelirken de bir sürü araba bindirmek için durdular.
Böyle bir şeyimiz oldu.
He.
Ama diğer zaman çekişimiz olmaz belki.
Evet, yukarıda çeşme akınca artık. Hadi bir su çek bakalım emmoğlu. Geçmişi madem yad etmeyi düşünüyorsun.
Oo maşallah suda çok. Baksana.
Bunun üstü açıktı. Oo, doluymuş ya. Üstü açıktı, ben bazen içine iner doldururdum.
Hmm.
Kova olmazdı. En kolay e, şeylerden birisiydi.
Bak suyu bak. Şöyle çekiyorduk hanım herhalde. Şöyle bir.
Yatırman lazımdı.
Tabi tabi yaptı.
<laughs> Heh.
Boşa gitmesin. Şurada dökelim.
Evet, arılara. Heh. Kovadan su içmedim deme.
Oh. Arı sağ olsun. Nereye gelecek? Yani yaylasıyla
Hmm. Tabii.
ya da şöyle çekip resmini atayım ya.
Aynen. İşte bu burada ev vardı.
Hatta birkaç tane varmış bu buralarda. Siz, sizin falan mıydı o zaman?
Hı hı.
Sen hatırlıyor musun?
Bu çaylar, dediğim çaylar bu. Çaylar, hasret çiçekleri, yer kekikleri. Şuraya çıktığımız zaman manzaramız çok daha güzel olacak şimdi.
Adım yok oğlum.
Evet. Evet, Erikli Tepesi'ne bir kez daha çıkma şansımız oldu. Ahmet Emmoğlu'yla. Şimdi şurada bir çay demleyelim. Ondan sonra yine sohbetimize devam ederiz.
Yeni yaylar.
Bak şu şu e, Söğüt'e giden yol Perşembe orada.
Biliyorsun.
Evet. Şöyle burada kahvaltımızı yapalım dedik. Manzaramız bu.
Şimdi buradan Sarınca doğru devam edeceğiz inşallah. Kahvaltı bitti. Bekir abinin hanımı çalışıyormuş. Kolay gelsin dedik ona. Hayırlı günler. Şimdi Nevzat dayının bölümüne doğru geçiyoruz. Selamünaleyküm. Sağ olun. Hani Nevzat dayı nereye gider? Anladım.
Gel yeğenlerin gel gülüm, Allah'a şükür çok iyi. Baksana yaylada iyi olmam.
Benim iş olmuyor maşallah.
Diyoruz. Çimentoyla yapılacaktır. Öyle taşları hemen koyuverdik. Evvel on bir baktılar mangal yapacaklar.
İçerisiniz.
Dayım diyor ki çilekler bizzat diyor bahçeden topladım diyor.
E, evet. Doğru.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ali dayı ne yapan, nasılsın?
Allah'ıma bin kere şükür.
Allah iyilik versin.
İyiyim, siz de nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhaba alayım.
Ali dayıya bir uğrayalım dedik bugün.
Hele hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk. Sağ olasın.
Harun hoş geldin yeğenim.
Sağ ol Ali amca.
Şöyle bu taraftan gezerdik. Bir Allah'a da selam vermezsek ayıp olur gari dedik.
Ayıp olur tabii. Ve aleyküm selam.
Sütü mü bu şimdi?
He?
Maşallah.
Şeker atar mısınız?
Yok.
Yok, şeker atmayız.
Sütün şeyini bozmayalım.
Nasibimize keçi sütü de varmış.
Şu kolay değil, görür müsün?
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
<laughs>
Abi. Bulduk, sağ olasınız.
Maşallah teknolojiyi getirmişsin ota.
İyi maşallah otta hali.
Epey bir sohbetten sonra devam yola.
Ha şu işte.
Şu yoldan devam edelim.
Nasılsın, iyi misiniz?
İyiyiz baksana işte.
<laughs>
Karına uydum da.
Hmm.
Allahu Ekber.
Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Öğlen namazını cemaatle kıldık. Şimdi balkona oturalım bakalım.
Mahvoldu Kızılağaç takımlar ya. Maydılar madalı koydu.
Mehmet'in balkonundayız.
Bir yol suladık.
Sarınca karşı. Mustafa kuzuları tıraş etti. Şimdi yıkıyor. Köpük yok mu köpük? Köpüksüz mü yıkıyorsun?
Güzel almıyor.
Sarıç'ta çay içiyoruz. Yusuf da diyor ki her şeyi çekiyorsun ya diyor. Olmaz ki diyor. Değil mi Yusuf? Çekmeyelim mi her şeyi? He? Bazı şeyleri çekelim ya.
Hasan Hüseyin de çekildi bak. Çek diyor.
Böylece Sarınç'tan ayrılıyoruz. Çayımızı içtik. Boro'ya doğru devam ediyoruz. Mustafa abinin arılarının önünden geçiyoruz. Harıl harıl çalışıyorlar. İşçi arılar. Sigortalar var mı yok mu onu bilmiyorum ama. Ahmet hocam kekikleri görünce dayanamadı. Şuradan bir parça kekik toplayayım dedi. Her bulduğu çiçeği de yakasına taktı. Hasan abinin yeri evet şurası.
Bura mı? Hmm.
Mahzun kalmış. Salıncağı falan görünmüyor yani.
Burada olsa bir çayını içerdik.
Evet. İşte eski kirazlar bunlar. Aşısız. Binbaşının üstünde. Şöyle bir tadına bakalım dedik. Tok abiden sonra Sayın Enver
Yani var mı?
Merhaba arkadaş, bayram
abiyle de
Senden
mübarek olsun.
karşılaştık.
mübarek olsun abi, sağ olasın.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol abi. Artık iyice yanmış Ahmet Emmoğlu. Biraz da biz yanalım bakayım.
Nasıl kiraz işleri? İyi. Hep satmayın ya, ara sıra da komşulara dağıtıverin. Hocam maşallah dağ başında bile çay demliyorsun ya.
Ya ne yapayım? Bana demle. Demlettiriyorlar biliyor musun?
Değil mi?
Tabii tabii.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bereketli olsun.
Arkadaş kim?
Arkadaş, arkadaş yabancı.
Bakmayın bilebilecek mi?
Harun arkadaşı.
Kim? Öyle Harun.
He?
Kancanın oğlu değil mi?
Bilmem, bir bak bakayım.
Hadi. Bizim çalı çayı vereyim mi?
Hayır ben çalışmam. Fotoğraf bir poz ver amca.
Dur.
Poz iyi mi amca?
Aynı zamanda video da çekiyorum.
Evet.
Söyleyeceğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun memleket, vatan
Nerelere selam göndereceksin?
Türkiye.
Tamam. Nurettin abiye de selam verdik.
İnanılmaz bilmiyor ya. Hala.
Hey! Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Kiraz mı alır satansınız?
Aynen hocam.
Evet.
Nasıl piyasa, iyi mi?
Yerinde teker. Piyasa çok canlı.
Kaçtan alıyoruz?
altmış liradan altmış liradan kapak kaldırdık Allah'a izin verirse.
Tamam, altmışa çıkmış.
Tadına bakabilirsin. Sadece tadına bak.
Tamam.
Şeylere de bakabilirsiniz, kirezleri kalite.
Evet. Değil mi? Hasan abiye de bir merhaba diyelim dedik.
İyi, sağ olasınız.
Şöyle.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Bizleri daha evvel.
Ahmet hocam dedi ki yorulduk dedi. Sonra arabadan görmüşler yürüyüşümüzü. Arabaya bizi zorla aldılar, yürüyemeyeceksiniz.